Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir Doktor Müstecep Kavrut ile Tüp Bebek Tedavisi programı ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisi. Yani bir diğer ifadeyle kişiye özel tüp bebek tedavisi. Bu arada program süresi içerisinde yanıt bulamadığınız sorular olursa veya sormak istediğiniz konular olursa 0532 431 0306 numaralı WhatsApp hattımızdan veya sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bütün sorularınızın yanıt bulacağından emin olabilirsiniz. Şimdi kişiye özel tüp bebek tedavisi dediğimizde ne anlıyoruz? Bu basit klişe bir kavramdan ibaret olmaması lazım. Bunun gerçek anlamda bireyselleştirilmiş bir tüp bebek tedavisi olarak gerçekleşmesi için bir takım şeylere dikkate almamız lazım. Bunların başında çiftin özelliklerini ve önceki tedavi geçmişini değerlendirmek var. Yani kişiye özel tüp bebek tedavisi dediğimizde aslında bu kişinin, bu kişilerin, çiftin özelliklerini, önceki tedavi geçmişlerini dikkate alarak tedaviyi ona göre planlamamız. Peki burada başka neler var? Bir, en önemli faktörlerden bir tanesi evet kişinin özellikleri. Diğeri tedavi geçmişi, önceki tedavilere nasıl yanıt verdiği, nasıl sonuçlar aldığı. Bir diğer nokta doktorun tecrübe ve bilgisi, deneyimleri, birikimi. Bir de tabii kişiye özel bir tedaviye geçerken uygulayacağınız ek yöntemlere laboratuvar imkan veriyor mu? Yani yararlandığınız laboratuvarın bu konudaki gelişmişliği de önemli. Peki kişinin özelliklerini dikkate aldığınızda, kişiye özel bir tüp bebek tedavisi yaptığınızda hangi parametreleri değiştiriyorsunuz? O kişiye özel farklı neler yapıyorsunuz? Şöyle ki bir kere bu nelere etkiliyor? Uygulayacağımız tedavi protokolünü etkiliyor. Yani protokol seçiminde etkili. İlaç seçiminde etkili. Bu konuda gerçi çok fazla ilaçlar yok ama bu ilaçların içerisinde farklı hormonlar içeren, farklı tekniklerle üretilmiş ilaçlar var. Onların seçimini etkiliyor. Doz seçimini etkiliyor. Çünkü herkesin kilosu farklı, boyu farklı, vücut kitle indeksi farklı. Zayıf olan, çok zayıf olanla çok kilolu olan da, yumurta rezervi çok az olanla yumurta rezervi çok fazla olan da aynı dozda ilaç vermiyorsunuz. İkincisi, bazı olgularda önceki tedavi geçmişlerini ya da o anki muayene bulgularını dikkate alarak bir pre-treatment, yani ön tedavi yapmanız gerekiyor olabilir. Örneğin kisti vardır. Örneğin amenorek hiç ilaçsız adet görmüyor olabilir vesaire. Bunun gibi birçok parametre olabilir. Dolayısıyla bir pre-treatment, yani bir ön tedavi gerekebilir. Bir diğer nokta <clears throat> Transfer stratejisini etkileyebilir. Yani kişinin yumurta rezervi çok yüksektir. Polikistik over sendromu vardır. Buna taze transfer yapayım diye bir ısrarda bulunduğunuzda hormonların etkisiyle bir güvenlik sorunu oluşabilir. Ovaryen hiperstimülasyon sendromu oluşabilir. Ya da artan hormonların etkisiyle bir OHSS oluşabilir. Endometriyal koleksiyon oluşabilir. Endometriyumun reseptivitesi yani tutunabilirliği olumsuz etkilenmiş olabilir. Bu arada transfer stratejisini etkileyebilir. Yani bu çiftte, bu olguda taze transfer mi yapalım yoksa dondurulmuş embriyo transfer mi yapalım? Önceki tedavilerde nasıl yapılmış? Taze mi yapılmış? Dondurulmuş mu yapılmış? Başarı elde edilmiş mi? Edilmemiş mi? Siklusunun uzunluğu ne kadar? Siklustaki hormonal değişiklikler nasıl seyretmiş? Bütün bunları dikkate alarak taze transfer mi, dondurulmuş embriyo transfer mi ona karar veriyorsunuz. Tedavi seyri esnasında illaki dondurmamızı gerektiren bir OHSS'nin yanı sıra polip saptayabiliriz. Hidrosalpenks saptayabiliriz. Yani tüplerde sıvı birikimi ya da başarıyı olumsuz etkileyecek herhangi bir durum saptanabilir ve buna bağlı olarak belki de dondurulmuş embriyo stratejisinden taze embriyo stratejisine bir dönüş gerçekleştirebiliriz. Bu arada çiftin önceki tedavilerde yanıt nasıl olmuş? Yani ne kadar yumurta elde edilmiş, bunun ne kadarı olgun gelmiş? Biz buna maturasyon rate, olgunlaşma oranı diyoruz. Döllenme oranı nasıl olmuş? Embriyo kalitesi nasıl olmuş? Bazı olgularda problemin kaynağında embriyo kalitesi olabilir. Yani hiç kaliteli iyi blastokiste gidemeyebilirsiniz. İyi kaliteli embriyo üretemiyor olabilirsiniz. Bunun yanında rahmin durumu nedir? Rahimde başarıyı etkileyecek herhangi bir olumsuz bir parametre, bir problem var mı? Çiftin daha önce gebelik kayıpları var mı? Abortları var mı? Düşüklerin var mı? Bebek kayıpları var mı? Bu önemli. Bütün bunların yanı sıra bir de kişiye özel tüp bebek tedavisi anlamında söylemek gerekiyor. Başarıyı artırıcı ek yöntemler gerekebilir. Yani daha önce özellikle birçok kez başarısızlık elde etmiş bir çiftte belki bir histeroskopi, endometriyal injury ya da bir hidrosalpenks veya endometrioma vesaire varsa laparoskopi gerekebilir. Bunların yanında belki çok iyi kaliteli embriyo transferlerine rağmen gebelik elde edemiyorsak ya da preimplantasyon genetik tanı yapıldığı halde sağlıklı embriyolar verildiği halde gebelik elde edemiyorsak belki bu çifte PGT yapmak gerekebilir. Embriyoların sağlığına bakmak, sağlıklı embriyoyu seçtikten sonra transfer etmek en azından canlı doğuma ulaşma süremizi kısaltabilir. Yine tekrarlayan başarısızlıklar olduğunda da Belki periferik karyotiplere bakmak, yani çiftin kromozom analizlerine bakmak gerekebilir. Kişinin özellikleri dediğimizde neleri kastediyoruz? Çiftlerde farklı olan şeyler neler olabilir? Bir kere yaş farklı olabilir. Çok genç yaştaki bir kadının yaşından özellikle bahsediyorum. Kadınla daha ileriki yaşlardaki bir kadının yumurtalık yanıtı aynı olmaz. Bunlarda her birinde yaşa bağlı olarak farklı protokol ve teknik kullanmak gerekebilir. İlaç, protokol, doz seçimi vesaire, embriyo transfer stratejisi her şeyi etkileyebilecek önemli parametrelerden birisidir. Çünkü embriyonun sağlığını direkt etkiler. Yumurtanın kalitesini etkiler. Embriyonun preimplantasyon genetik tanı anlamında, sağlıklı embriyo anlamında sağlıklı embriyo oranını etkileyen çok önemli bir faktör. Bir diğer nokta vücut kitle indeksi. Yani çok zayıf olabilir ya da çok kilolu olabilir. Bir diğer nokta yine önemli. Over rezervi, yani yumurtalık rezervi. Özellikle polikistik over gibi çok yumurta yanıtı fazla olabilecek bir bayanda farklı doz ve protokol seçmek gerekebilir. Yumurta rezervi çok düşük olan da daha farklı bir doz seçmek gerekebilir. Yumurta rezervi çok yüksek olanlarda taze embriyo transferi riskler barındırabilir, başarı şansını düşürebilir. Yumurta rezervi çok düşük olduğunda belki taze embriyo transferi ile dondurulmuş arasında çok büyük bir fark olmayabilir ya da hatta bazı durumlarda taze embriyo transferini seçmek gerekebilir. Yine çiftin özellikleri arasında herhalde uterin patoloji ve anomalileri saymak lazım. Yani rahim anlamında o kadında farklı olarak bir takım doğuştan anomaliler olabileceği gibi sonradan gelişebilecek bir takım patolojiler, hiperplazi gibi, polip gibi, miyom gibi, adenomiyozis gibi veya bir sezaryen geçirmişse örneğin istmosel, uterin niş gibi farklı patolojiler olabilir. Bütün bunları dikkate almak lazım ve siklus seyrinde de bunu çok yakın takip edip buna göre eğer bu örneğin niş bir endometriyal koleksiyon yapıyorsa, endometrium kalınlaşırken içeride bir sıvı birikimi görüyorsak transferi iptal edip önce onu düzeltmek ve sonra transfer etmek gerekebilir. Tabii yine kişinin özellikleri arasında özgeçmişini, önceki tedavileri ve bu tedavilere olan yanıtları ve sonuçlarını ve ameliyat geçirip geçirmediğini dikkate almak lazım. Eğer daha önce bir tedavi varsa, önceki tedavilerde hangi protokol ve hangi dozlar kullanılmış, bunlara nasıl yanıt alınmış, endometrium yani rahmin iç tabakasının kalınlığı nasıl olmuş, örneğin ince endometrium başlı başına bir sorun olabileceği gibi çok kalın endometrium da başarı şansını azaltabilir. İdeali 7 ile 14 mm arasında, 9-14 mm arasında olması, 7'nin altına transfer öncesi rahim kalınlığı indiğinde ya da 15-16'ların üzerine çıktığında başarının azaldığını biliyoruz. Bu arada önceki başarısızlıkların olası nedenlerini de değerlendirmek lazım.
Bir diğer konu doktorun bilgi ve tecrübesi. Çünkü eğer doktor üreme tıbbı alanında ne kadar tecrübeliyse, ne kadar çok çift, ne kadar çok olgu görmüşse, ne kadar çok tedavi yapmışsa, çok büyük siklusların olduğu bir merkezlerde görev almış ve çok fazla hasta görmüşse, karşılaşacağı problemlerle daha önceden karşılaşmış olma ihtimali artar. Dolayısıyla hem bu anlamda kendini güncel tutuyorsa hem de daha önceden bu tür problemlerle karşılaşmışsa sonuç aldığı tedavi örneklerini mevcut duruma uygulayabilir ve sonuç alma şansını artırabilir. Bu arada eğer ileri laboratuvar imkanlarının olduğu yerlerde çalışmış ve bunu takip ediyorsa da tabii yeni tekniklerden haberdar olabilir. Bunların etkin kullanımı anlamında da sonuç alma anlamında bunlardan yararlanabilir. Buna çok basit bir örnek vereyim mesela. Diyelim ki çok iyi kaliteli 5. gün blastokist embriyoları ya da genetiği normal embriyoları transfer edip hiç gebelik elde edemiyorsanız burada embriyoya ait problemi eğer PGD yaparak bir nevi ortadan bir miktar kaldırmışsanız rahmin reseptivitesini, tutunabilirliğini örneğin bir ERA testiyle test edebilir ve kişiye özel transfer zamanı, timingi belirleyebilirsiniz. İşte bir diğer konu da laboratuvarın gelişmişliği. Laboratuvarın gelişmişliği niye çok önemli? Çünkü iyi bir kalite kontrol sistemi varsa, eğer laboratuvarın benim bence başarı kriterlerinde önemli olan noktalardan biri olan blastokiste gidiş oranı. Yani 5. güne gidiş oranı yüksekse, daha çok embriyoyu 5. güne kadar götürebiliyorsa burada tabii başarı elde etmek daha bir mümkün oluyor. Bunun yanında blastokiste gidiş oranı kadar bir diğer önemli olan konu da bence vitrifikasyon oranıdır. Yani iyi bir dondurma sistemi var mı? Laboratuvar blastokiste daha çok embriyo götürebiliyorsa, vitrifikasyon dondurup çözdüğü embriyolarda yüksek oranda canlılıkla geri dönüş sağlıyorsa bence bu çok iyi bir laboratuvardır. Diğer kalite kontrol sistemlerini de iyi kullanıyorsa, özellikle laboratuvarda çalışan senior embriyologlar bu anlamda tecrübeli ise, manipülasyonda başarılılarsa gametlere, embriyolara her aşamada bunları manipüle ederken, mikro manipülasyonlarda üzerinde işlem yaparken zarar vermiyorlar, maksimum koruyorlarsa daha iyi kaliteli, daha sağlıklı, daha ileriye giden embriyolar elde etmek ve gebelik oranlarını artırmak mümkün.
İşte bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisi, yani kişiye özel tüp bebek tedavisi dediğimizde bütün bunları kapsamış oluyor. Kişinin özellikleri iyi değerlendirmek, tedavi geçmişi iyi değerlendirmek, sonrasında doktorun bu konudaki tecrübe ve bilgi birikimi ve laboratuvarın gelişmişliği, bütün bunları kullanarak o kişiye, o çifte özel tedavi şeklini değiştirebilir ve geçmişte başarısızlıkları varsa onu değiştirerek başarıya dönüştürmeniz mümkün olabilir. Kişiye özel tüp bebek tedavisi konusunda iki noktaya özel başlık açmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi yaş ve rezerv ile de ilişkili olarak siklus uzunluğu. Şimdi özellikle yaş ilerledikçe, yumurta rezervi azaldıkça kadında sikluslar kısalmaktadır. Şöyle ki 21 ile 35 gün genellikle yumurtlayan kadınlarda 28 gün olan siklus uzunluğu çok kısa da günlere inebilmektedir. Hatta bizim bu olgularda gördüğümüz önemli noktalardan bir tanesi daha adet bitmeden yumurtlamayı görüyoruz bazen. Yani adetin 2 veya 3. günü geldiğinde aslında biz çiftlerde tedaviye başlamak için idealde istediğimiz dominant folikülün, yani seçilmiş ve büyümüş 10 milimetreyi geçmiş folikülün olmaması. Ama bazen öyle ki adetin 2 veya 3. gününde ileri yaşta ve yumurta rezervi azalmış olan kadınlarda görüyoruz ki 15, 16, 18 milimetrede foliküllerle geliyorlar. Ve neredeyse adet ortasında yumurtluyorlar. Tabii bu gibi durumda yumurta sağlıklı olsa bile gebeliğin olması mümkün değil. Çünkü adet kanaması daha devam ediyor. Rahim içi tutunma için hazır değil. İşte kişiye özel tüp bebek tedavisi, bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisindeki önemli noktalardan birisi budur. Eğer siklus uzunluğu, yani adet döngüsü uzunluğu tedavi içinde de olsa çok kısaysa, o zaman bu olgularda mutlaka elde edilen embriyoları dondurmak ve bizim artifisiyel olarak, yani yapay olarak endometriyumu hazırlayıp uygun siklus zamanlamasını ve uygun endometriyum kalınlığını oluşturmak, uygun hormonal statüsü oluşturup ondan sonra transfer etmemiz başarı şansını artıracaktır. Bir diğer nokta da <clears throat> bazen yumurta rezervine bağlı olarak yine çok geç yanıt verilmesidir. Öyle ki bakıyoruz bazen normalde 10 ila 12-13 günlük, en geç 14 günlük süre içerisinde yumurtaların yeterli büyüklüğe ulaşıp çatlatma iğnesi vermemiz gerekirken 18, 20, 22. günlerde çok geç yumurtaların yanıt verdiğini ve büyüdüğünü görüyoruz. Tabii bu kadar uzamış sikluslarda endometrium dediğimiz rahim içinin tutunabilirliğinin etkilenmiş olması gayet doğaldır. Böyle durumlarda da yine aynı şekilde Yumurta eldesi sonrasında embriyoları dondurmak ve artifisyel yapay bizim yapacağımız uygun bir siklusta tedavi başarı şansını artıracaktır. İkinci <clears throat> dikkat çekmek istediğim bir nokta, bazı çiftler bize sekonder infertil olarak geliyorlar. Yani daha önce gebe kalmış ama sonrasında gebe kalamıyor olarak geliyorlar. Özellikle de bunlardan sezeryanla doğum yapmış olanlara bir parantez açmak istiyorum. Şöyle ki daha önceki doğumunu sezeryanla yapmış ama aradan uzun zaman geçmesine rağmen ikinci kez gebe kalamıyor. Geçmişte çok bilinen bir antite değildi ama son zamanlarda belki biraz sezeryan oranının artmış olmasının da bunda etkisi var. Bu durumu daha sık görüyoruz. Bu gibi olgularda muayene esnasında özellikle proliferatif fazın sonu sekretuar fazla, yani yumurtlamaya yakın dönemde veya sonrasında dikkatimizi çeken durum rahim içinde sıvı birikimini görmemizdir. Bunlar da istmosel dediğimiz uterin niş olur. Yani sezeryan yerindeki yara iyileşmesi uygun olmamıştır, tam olmamıştır, tam kapanma olmamıştır ve orada oluşan V şeklindeki bir açıklık adet kanamasının orada birikmesine, tamamının dökülememesine ve geriye doğru akarak rahim içerisinde sıvı birikimine yol açabilir. Bunu fark ettiğimizde biz o uterin nişi, istmoseli ultrasonografik olarak tanısını koyabiliyoruz. Bunlar da bu nişe bağlı olarak oluşan endometriyal koleksiyonun içerideki sıvı birikimi embriyonun tutunmasını olumsuz etkiliyor. Yani rahmin tutunabilirlik ortamını bozuyor. Rahmi belki de enfekte ediyor, mikrobik bir ortam yaratarak rahmin reseptivitesini bozuyor ya da orada biriken sıvıyla embriyo akıp giderek tutunmanın önüne geçirmiş oluyor. Böyle olgularda o nişi tedavi etmek, o istmoseli, o kötü iyileşmiş sezeryan yara yeri noktasını tamir etmek bizim başarı şansımızı artırıyor. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz? Yara yerinin derinliği, sağlam dokunun kalınlığı gibi birçok parametreye bakarak tedavi şeklimizi belirliyoruz. O istmoseli ya laparoskopik olarak ya da açık ameliyatla üstten tamir edebileceğimiz gibi ya da histeroskopik olarak o V'nin uç noktasındaki akımı engelleyen fazla alanları tıraşladığımızda daha iyi adet kanaması dışarıya akabiliyor ve böylece sağlıklı bir rahim iç ortamı yaratabiliyoruz. Evet sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir Doktor Müstecep Kavrut ile Tüp Bebek Tedavisi programının da sonuna geldik. Hoşça kalın.